MasterChef'te yürekleri ağza getiren o anlar. Maalesef ki Beyza'nın yüzüne kızgın yağ döküldü. Peki şimdi ne olacak? Ambulans mı geldi? Yüzünde iz kalacak mı? MasterChef hayatı mı bitecek? Bakın Beyza'nın suratına ne oldu? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım, sen Beyza'yı seviyor musun? Düşünceni yorumlara yazabilirsin. Ama önce MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bugün Beyza'nın suratına ödül oyununda kızgın bir yağ döküldü. Tepsiyi etle birlikte fırına vermişlerdi. Herkes Beyza'ya öyle çevirme, üstüne dökülür demesine rağmen Beyza bana karışmayın diyerek tepsiyi ters çevirdi. Ve o sırada tepsinin dibindeki yağlar olduğu gibi Beyza'nın suratına döküldü. Fırından yeni çıktığında varsayarsak çok kızgın bir şekilde olan yağ Beyza'nın suratına ve gözüne döküldü. Şimdi gelelim ambulans geldi mi, hastaneye götürüldü mü sorusuna. Hastaneye götürülmedi. Zaten kamera arkasında sırf bu iş için bir adet doktor ve bir adet yardımcı bekliyor. Yanık aşırı derecede olmadığı için Beyza'ya gerekli soğuk uygulama ve yanık kremleriyle müdahale edildi. Ve Beyza akabinde ödül oyununa arkadaşlarının yanına dönerek mücadele etmeye devam etti. Beyza'ya geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim.